Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival. Ne Ark Survival ya? Ark videosu çekmeyi çekmeyi unutmuşum. Ee, kaçıncı bölüm? Allah bilir. dört olması lazım. Aynen dört. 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 Neyse. Rex'ler burada. Kartal öldü. Allah rahmet eylesin. İyi kuştu. Bayağı bir şey kaybettik falan. Hmm. Bu da tamam. Sen gel. Ama tamam. Oyunun sesi çok fazla. Kız. Hadi bakalım. Birazcık daha narko topladım. Şimdi bunları bir tane kuş lazım.
Yarım saati var. Ulan. İyisin ha. Hadi. İyisin. Ne oldu lan?
Aa, Rex. Ne oluyor lan orada? Şş, hayırdır lan? Hayırdır? Oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır? Tek yersin öyle. Benim iki tane raptora ihtiyacım var. Biri tek raptordu. Tek raptoru şu anda tutuyorum. Bir tane de iskelet raptor kostümüm var. Ona uysun diye bir tane tutacağım. Ha bak sen iyisin. Sen. Sen sen. Ben sana ne yaptım?
Bilmenizi belledim. Gel. Ne var lan? Ne var lan? Aç köpekler lan. Aga. Yok aga, bu evcilleşmez zaten, sağlığı çok düşük. Suda löpçük et diye bayılmasaydı beklerdik başında. Bu da iyi, doksan seviye olacak. Tek raptor evimin yanında dursun. Neden tuttuğumu sorgulamayın. Size ne? Keyfim. Evimin yanı başında primal raptor gelecek. Ben de tutmayacağım. Pardon, tek raptor. Rengi de gıcır ha. Renge gel. Çok da acıkmış. Tamam, bir tane daha yiyecek şimdi. Paşasın be. Senin üç dakikan var. Şu raptoru yere. Orada video dışında çok iyi şeyler çıkarıyorum. Tüfek müfek çıkardım. Pardon, taramalı.
Kalkanı çıkaracağım ya. Çok fazla kullanmıyorum. Bir de hani kırk beş kilo yani gerek yok. Zaten metasetlerin toplamı kırk kilo falan. Bak. seksen üç kiloyum. Hayvan yüz yetmiş kilo taşıyor bak. Hayvanla koşamıyorum ki. Ha, şimdi açıldı. İyi iyi. Parçala parçala. Parçala şunu. Fena değil. Benim için zaten teksin. Şurada parılda yeter. Yakında tek Rex'te tutacağım bak. Tek Raptor. Tek parası var. Tek Rex. Geliyor. Şunları ver. Haydi kuzum ya. Do do do. Bu doğacağı zaman ben kaydı açayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Çıktı. Mutasyon. Dişi. Çok iyi. Bana dişi lazımdı ve mutasyon bir bebek. Aga ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum aga, yapıyorum ya. Videoda mutasyon yakaladık arkadaşlar. Daha ne olsun yani. Bu videoya like atmayan da ne bileyim. Ya yüzde kırk canı vardı. Level düşük çıkacak. Hani ümitli falan hiç değildim. Bana dişi lazımdı. Mutasyon artı dişi verdi ya. Gel gel. Gel sen gel.
Gel. Davranış. Ee, en düşük. Davranış. Tarafsız. Gel. Ulan çok mutluyum lan, mutasyon. Çok iyi. Yakında bir kozan daha olacak bir de. Üçüncü kozan da olursa yanımda her zaman bir tane Megatherium ve iki tane hayvan tutabilirim. Bir tane Megatherium'u da şunun için gezdireceğim. Hem saldırma açısından iyi hem de beni koruyacak hem de şey narko falan kasacak benim için. Sen harbiden mutasyonsun ya. Evet, rastgele mutasyon baba erkil. Ya daha serinin başı ya. Daha serinin başı. Hayır, çiftleştirirken hiç de bir şey basmadım. Şöyle bir şey oldu. T-Rex artı Gaddar çiftleşti. Ondan sonra yavrusu Şimşek. Şimşek'le T-Rex çiftleşti değil mi? Evet. Şimşek'le T-Rex çiftleşti. Mutasyon çıktı. Al al. Balık eti de yersin, al. Da ben diğer Rex'i de çıkarmaya koyayım. Bu arada burada paraşütümüz var falan. Ölüm adasında kırk seviye bir tane şey var. Alfa karno var. Bunu ona kestirirsem fıstık gibi level olur yani. Sağlığı beş bin yedi yüz, üç yüz altmış dört fiziksel hasar şimdiden dört yüzün üstüne net çıkar.
Çok iyi. Leveli zaten fıstık gibi, şu ana kadar çıkan en yüksek seviye yavru. Şimşek yüz altmış iken çıktı. Bu yüz yetmiş dokuz artı dişi. Bunu kasıp şimşekle çiftleştireceğim. Sonra çıkan yavru da mutasyon olacak. Mut-, çıkan mutasyon eğer dişi olursa gaddarla çiftleştireceğim. Bu arada bende şu an gaddarın da yumurtası var. Gaddarı da koyayım. Belki gaddarınkinden de ana erkil bir tane erkek çıkar. Ana erkille baba erkil olan iki tane mutasyonu çiftleştiririz falan. Sen de doğur. İyi iyi. Daha video yirmi dakika oldu ve daha ben çok şey yapacağım. Burada bir kaydı keseyim. Kafama göre birazcık takılayım. Bir şu Megatherium yavrusunun doğmasını falan bekleyeyim. Doğacağı zaman video kaydını açarım. Arbaleti de şöyle tamir edelim. Tamam. Senin ne kadarın var? on bir dakika. Senin yirmi sekiz dakika. Sen şunu ye. Kendine gel. Tamam. Evet, birazcık ok yapayım. altı dakika. altı dakikayı bekleyeyim mi yoksa videonun yavaştan sonuna mı geleyim bilmiyorum. Bence yavaştan videonun sonuna geleyim. Mutasyonlu Rex'in yanında. Kanala like... Lan ne oluyor? Lan dur bir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Konuşamadım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.